Ben rap yaparım, rap hep yaparım, hep rap yaparım, rap rap.
Kim tedavülden kalkmış madeni para ister? Yarışma programımıza hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ve işte gördüğünüz gibi bu yepyeni yarışma programımızın bir de yarışmacısı var. Şaşılası bir durum ama gerçekten doğru. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba, kiminle görüşüyorum? <laughs> Her seferinde ya aradan vakit de geçiyor. Bir de farklı görünüyorsun da o yüzden seni tanımıyorum Cenk'ciğim.
Bunu anlıyorum. Evet, yani evet, televizyonunu yeni açanlar için söylüyorsunuz herhalde. Bunu babam öyle onun için yaptığınızı söyledi.
Hayır. Hayır, öyle yapmıyorum. Şunun için yapıyorum. Sen kendin bile unutuyorsundur yani yarışmaya katıldın falan. Bir de yani unutuyorum seni. Neydin, kimdi bu?
Arada bir sürü başka yarışmacı mı oluyor? Hani sadece bir tek benle yarışacaktınız hayatınız boyunca?
<laughs> Başka yarışmacımız olmuyor çünkü senden sonra yarışmamız yayından kaldırılıyor. O yüzden her seferinde farklı bir yarışma dizayn ediyoruz ama içeriği aşağı yukarı aynı.
Bu değişti mi? Ben bu rahatsız biraz bu. Bilerek mi yaptınız?
Yani fazla rahat etmeni istemedik çünkü hani hayır düşünmeyesin diye değil, bir an evvel yarışmaya odaklan.
Çünkü düşünmeyeyim diye değil mi?
Fazla rahatlarsan rehavete kapılır, uyku muyku falan gelir diye düşünüyorum.
Hayır değil, onu da ben gördüm. Bu tarz yarışmalarda böyle rahatsız şeyleri oturtuyorlar ki o rahatsızlıkla direkt soruya odaklanama falan gibisinden böyle kafayı oraya atak diye.
<laughs> Gerçekten çok tak diye bir insansın.
Tak diye tak diye birlikler.
Bu <laughs> sevgili madeni paralarımızı istiyor musun? Bunların çoğu tedavülden kalkmış. Arada bir 5 kuruş falan vardır yani işe yarayacak. Bir de birkaç feni mi peni mi ne ondan görüyorum.
Hmm. Yani ben aslında dediğim gibi yarışmak benim için yeterli. Sizin oldukça fakir bir yapım şirketi olduğunuzu da bildiğim için yani ne veriyorlarsa.
Mühim olan kazanmak. <laughs> Olur mu? Geçen sefer ne istersen alabilirdin. Hatta dünya turu istedin ama alamadın. Sonuçta fakirlikle alakası yok. Biz nasılsa kazanamazsın diye uçmayı tercih ediyoruz.
O zaman başka bir şey yapayım o zaman madem.
Bu sefer öyle tercih etmedik yani. <laughs>
Peki onları acaba
Bugün soru kolay da o yüzden Cenk'ciğim.
antikacıya falan satsam o para eder mi? Ya da koleksiyon filan.
İçinde bazıları yani evet Bizans paraları var içerisinde. Gömülerden çıkmış paralar var. Onlar yani eğer polise yakalanıp da 100 yıl falan hapis yemezsen direkt antikacıya götürürsen ya da bir kuyumcuya.
Niye yüz diyorum? Polis Bizanslı mı?
<laughs> Hayır. Sonuçta bunlar gömü paralarını satmak yasaktır Cenk'ciğim, devlete ait.
Gömü parası mı onlar?
Birkaç tane var içerisinde çok değerli para.
Ama o zaman suçunuzu itiraf ettiniz.
O zaman değil Amazon.
Sizi gelip alırlar.
<laughs> Ya hayır, ben öyle gördüm buradan, bilmiyorum, olmaya da bilir.
Ha, siz açmadınız hiç bunu daha önce.
Yok, daha açmadım. Bu <laughs> hayır.
Bu şekilde mi bulmuşlar gömüde?
Bu ya bize nereden geldiğini bilmiyorum. Ben bunu içeride buldum. <laughs> Uzun zamandır da böyle duruyor.
Evet, çok Instagram canlı yayını bir insansınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasılsın Cenk'ciğim? Hayat nasıl gidiyor? Anne baba nasıl?
Vallahi iyi gidiyor, iyi gidiyor.
İyiler mi?
İşte bu yarışmanın da verdiği şevkle, zevkle, raple birazcık evde kendi halimde rap falan yapıyorum.
Şevkle. Evet. Peki <laughs> belli yani. Kılık kıyafetinden biraz rap'e kaydığın anlaşılıyor.
Evet, evet.
Rap'e kay.
Rap'e kay.
<laughs>
Aslında benim isim arıyorum, rap ismi bu olabilir. Repekay. Benim adım Repekay. Tarzım biraz Repekayar.
Repikay diyelim. Repikay.
Repekay, bazıları replikalar. Onlar Repekayar.
Aslında senin daha güzel, sana çok güzel bir rapçi ismi buldum mesela. Tipikay. <laughs> Tipikay. You know. <laughs>
Tipikay motherfucker. Bunu ben bir tane filmden biliyorum.
Evet.
Die Hard.
Yani bu Tipikay bizim yıllar önce bir hev hev dostumuza verdiğimiz isimdi. Bilmem hatırlar mısın? Bir tane de arkadaşı vardı. Onun da adı Aciz'di.
Hı.
<laughs> Ona da o ismi vermiştik. Neyse. <laughs>
Bilgisayar size dort verdi saçmalamanız yüzünden.
Evet, bana dort verdi gerçekten <laughs> rezalet.
Yani bana ne sizin aciz midir, tipikay mıdır köpek görmenizden.
<laughs> Neyse. Cenk'ciğim, şey var mı böyle bir yani yeni bir eştir, ondan sonra acaba bir kız arkadaşın falan yok mu yani, hala şey misin?
Bir tane kara sinek geziyor stüdyomuzda. O benim Rus kız arkadaşlar buluşacağız buluşacağız buluşmadı.
Rus kız arkadaş mı? Birisi sana öyle bir şey mi gönderdi?
O Twitter'dan
Ben Rus'um ve kız arkadaşınım mı dedi.
bana şey yapıyor. Ben kız arkadaşım olduğunu düşünmüştüm.
Düşündün. <laughs> Bu kesin benim kız arkadaşımdır mı dedin?
Buluşamadık. Ay bu kesin benim kız arkadaşım olacak dedim yani. Biraz kararlıyımdır bazı konularda.
Zavallı. <laughs> Neyse.
Evet.
Yani heyecanın geçti mi bilmiyorum ama istersen ufaktan yarışmamıza geçebiliriz ya da babanın attığı son gündem olan TT olan tweetlerden de bahsedebilirsin.
Heyecanım oğlumun heyecanı geçiyor ama saat başlarında geçiyor. Topkapı'ya gidiyor diye bir tweet atmıştı.
<laughs> Evet.
Çok yine beğeni aldı. Retweet retweet üstüne.
Evet, gerçekten harika bir tweet gerçekten de. İstersen ufaktan sorumuza geçeyim Cenk'ciğim. Güldük, eğlendik, artık yarışma zamanı. <laughs> Kaçınılmaz son.
Hadi bakalım.
Kazanacağına emin misin? Bu kez olacak mı diyorsun?
Yani bence olacak yani ama dediğim gibi rahatlığım şu yüzden yani işin sonunda doğru da bilsem yanlış da bilsem biliyorum.
Yanlış bilmek diye bir şey yoktur Cenk'ciğim.
Var.
Hayır yok.
Onu ben araştırdım. Yanlış bilmek diye de bir şey var.
<laughs> Allah Allah.
Dolayısıyla herhangi bir yarışmayı kazanmamak mümkün değil ama siz yanlış bilince hediyeyi vermiyorsunuz. Ama bu yarışmayı kazanmadığım anlamına gelmiyor. Bu sizin kendi illüzyonunuz ve illüzyonunda boğulacaksın.
İllüzyon.
Bir gün göreceksin.
Evet.
Cenk'le karşı karşıya geleceksin.
Tamam. Neyse bırak şimdi onu. <laughs> Sevgili izleyiciler, Cenk ya da namı diğer Tipikay. Tipikay'la şu an <laughs> yarışmamıza başlıyoruz. Cenk'ciğim ilk ve tek sorun şöyle.
Evet.
Bazı işletmelerin ünvanlarında yer alan AŞ neyin kısaltmasıdır? Deranzo'yu yedin, hımlamak yok biliyorsun yarışmamızda.
A, Ş.
İçinden düşünüyoruz.
Bu ikisi beraber mi yan yana mı yazıyor? O yüzden mi?
A nokta Ş, evet.
A nokta Ş. Yani arada bir harf daha var, onu söylemedim.
Evet. Hayır değil. A nokta Ş nokta, yani bir şeyin kısaltması olduğunu belirten noktalar bunlar.
Orada mesela şey varsa apşarası. Sen apşarası, apşe.
Apşe. <laughs> Evet, yani bu DJ Apşe'den bahsettiğimiz.
Dişim yaptı apşe.
<laughs>
Aş, aş, aş. Kalemlerde vardır. Ben çok uzun yıllar evde resimle uğraştım.
Evet.
Kara kalem. H, 3H, 4H, 5H. Bu kalemin Daha kolay açılması. Mesela 5H çok kolay açılır.
Ha, peki uzun yıllar resimle uğraştığında ne oldu yani?
O
Ortaya bir eser çıkmadı mı?
yo çizdim.
Çizdin, ne yaptın onu? Duruyor mu evde?
Duruyor.
Uzun yıllar tek bir resim mi çizdin?
Yok canım, bir sürü çizdim yani.
Ha, bir sürü çizdin. Çizmek diyorum.
Bazılarını yarım da bıraktım.
Demek ki kara kalem çalışıyorsun.
Kara kalem işte o dediğim gibi H oradan olabilir. 5H, 6H, 10H falan var. Yani açmayı böyle böyle yapsan açılacak.
Açılacak ha.
Ona göre o H numarasını veriyorlar. Kolay açılma numarası o.
Anlıyorum. Peki gereksiz bilgilerden istersen gereklilere geçelim. Huşevnilerine geleyim mi? Soruyu hatırlıyor musun Cenk'ciğim?
Kalemlerle ilgili bir şeydi.
Değil. Bazı işletmelerin ünvanlarında yer alan AŞ neyin kısaltmasıdır?
He,
Ha hım dedin.
Şimdi biraz daha şey oldu.
İlk huşevniğini göndereyim istersen. Kafanda biraz belirdi mi yoksa huşevniği almadan cevap verebilecek durumda mısın?
Aş. Muhtemelen zaten bu kalemlerle ilgili bir şey çıkacak. Eğer o çıkmazsa aş dediğimiz zaman akla hemen yemek geliyor.
Yemek, evet. Başka? Yemek deyince ne geliyor?
Yemek deyince benim anne köftesi.
Ah.
Maydanozlu geliyor hemen.
<laughs> O halde
Yanında patates kızartması ve kızarmış biber ve patlıcan da olursa sarımsaklı yoğurtlu daha da güzeli var mı?
anladım. İstersen bu duygu ve düşüncelerle ilk huşevniğine geçelim Cenk'ciğim.
Yanında gazoz. Ben aslında rap'i bu şekilde yazmak istiyorum. Yani yanında da gazoz olursa anne köftesi biraz yanında. Yani menüyü falan da saymak güzel olabilir.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Evde böyle yaz. Şimdi ilk huşevniğin şöyle Cenk'ciğim. A, A şıkkı. Yani işletmelerin sonunda yazan şey A şıkkı ifadesinin kısaltması. AŞ ya.
Hı, A şıkkı ne?
A şıkkı o yani A şıkkı, A, A şıkkı. <laughs> A, A şıkkı.
Hı, tamam ne?
Yani bu şıkkımız bu. A bu. Neyse istersen B'ye geçeyim Cenk'ciğim. <laughs> Sanırım rap damarın kabardı.
<laughs> Hayır. Anladım ki A şıkkı.
Rap de Chamber'ını. Aa bak sana güzel bir DJ ismi daha buldum. Şey ismi, rapçi ismi. Rap de Chamber.
Bir saniye şimdi dikkatimizi dağıtmayalım. Yani A şıkkı ne dedik? AŞ.
A şıkkı, A şıkkı. Evet.
A şıkkı, A şıkkı. Ha.
Evet. O kadar.
B'ye geçelim.
B'ye geçelim. Peki. B aile şirketi. Yani bunun kısaltması anlamında.
Ha, o sizin dediğinizi ben kısaltıp AŞ'yi kısaltacağım.
Şimdi oldu. Ha, DJ ha. <laughs>
Bu da kaşındırıyor. Nasıl böyle saatlerce bunlar konser veriyorlar?
Kaşındır herkes. Zaten o yüzden şöyle falan yaparlar rapçiler. Şöyle, aa yeah come on falan diye.
Çaktırmadan kaşınıyorlar mı o sırada?
Tabii tabii tabii.
Aile şirketi olabilir. Bu neyin sonundaydı bu?
Aile <laughs> şirketlerin ünvanının sonunda yer alıyor.
Mesela bir şirket adı ne olabilir? Cenk.
Cenk AŞ mesela.
Güzel geldi kulağa. Bu aslında benim rap adım olabilir. Cenk AŞ.
Evet, aile şirketinin kısaltması anlamında.
Aile şirketi. O bu kesin annem babam da çok beğenir.
Öyle mi?
Aile şirketi bence doğru cevap bu. Aslında öbürküleri gerek bile yok ama.
Geçeyim mi diğer şeylere yoksa direkt cevap vermek ister misin?
Cenk aile şirketi
Bence yine de görelim ya şıkları.
şeyine ücretini aydan aya verin.
Yani ne dersin?
Aydan aya verilen ücretin adı neydi?
Maaş. Bak orada da AŞ var.
Maaşını verir.
Maşallah.
Ma Aile Şirketi.
Ma ile A.
Ya bu kadar ipucunu da fazla kimseye vermem.
Maaş.
İstersen diğer huşevniğine geçiyorum Cenk'ciğim.
Evet.
Geçeyim mi yoksa görmek istemez misin bu huşevnileri?
İsterim isterim.
Peki. C Anonim Şirket.
Anonim şirket. Anonim.
Cenk Anonim Şirketi.
Hayır, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan, ne belirsiz şarkılara ve türkülere verilen isim. Yani adam öyle bir şarkı yapıyor ki ben bunun altına diyor imzamı atamam ama ben mesela bir şarkı yaparsam onun altına imzamı göğsümü gere gere atarım.
Anonim deniyor. Rahatlıkla atarsın. Tabii tabii tabii.
O yüzden anonim şarkılara karşıyım.
Peki.
Anonim şirket zaten şirkette yer alan anonim, kimin kurduğu belli olmayan şirket. Burada üç harfli bir şey aklıma geliyor P ile başlayan ama rapçi damarımı kabartmayacağım.
Öyle şirket mi olur? <laughs> Oldu. Peki o halde diğer huşevniğine geçiyorum. D. Akide Şekeri. Cenk Akide Şekeri. Yani bu da sabah programı sunucusu gibi oldu. Yani rapçiden çok.
Evet, akide şekeri olabilir.
Öyle mi?
Evet.
Budur diyorsun kesin.
Değil demiyorum. Akide şekeri.
Anonim şirket olabilir mi?
Ama niye yani 50 saat akide şekeri yazacağına değil mi?
Bunlar içerisinden eleyebildiğin en çok, yani bu kesinlikle değildir diyebildiğin hangisi?
İşte anonim şirket ne diyor belirsiz şirket mi olur?
Anonim şirket. Olmaz diyorsun, evet.
O ilk şıkkı anlamadım.
A şıkkı. A şıkkının A şıkkı, A şıkkı.
İşte A şıkkı, evet.
Yani A, Ş'nin kısaltılması A şıkkının kısaltılmasıdır diyor.
Tamam, A şıkkı tamam da tamam A şeyinin kısaltılmışı ne yani?
Cenk A şıkkı. A şıkkı işte. Cenk A şıkkı gibi.
Tamam ama ne işte o? A şıkkı.
<laughs> Yani tamam neyse. Sen istersen o şıkkı ignore edebilirsin. Yani istersen şumşin vereyim sana.
Hmm. <clears throat> Ben aile şirketi diyeyim çünkü en akla yatan o.
Emin misin?
Tabii.
Son kararın mı?
Son kararım ya, şey değil yani.
Bir daha karar vermek istemiyor musun bundan sonra?
Sıkıntı yok.
Madeni paraları alacağına emin misin?
O da önemli değil. Ben şimdi bu Cenk Aile Şirketi, Cenk Aile Şirketi, Ma Aile Şirketi, maaş verir aile şirketi, Ma ile maaş verir aile şirketinin şirketi.
Evet gibi söz yazmaya çalışıyorsun.
Hmm.
Anladım. Son kararın mı Cenk'ciğim? Son kez soruyorum. <laughs> Bu sessizliği Deranzo'yla bozdun Lemniskat.
Evet, burada son kararım hani bundan sonra bir daha karar veremeyecek miyim falan gibisinden olaya bir şey kadar.
Onu mu düşünüyorsun?
Son kararım B aile şirketi.
Peki. Maalesef <laughs> doğru cevap C olacaktı Cenk'ciğim. Anonim şirket. Yani şirketlerin sonundaki o AŞ anonim şirket ifadesinin kısaltılmışıdır diye düşünüyoruz.
Ama yanlış düşünüyorsunuz, öyle saçma şey mi olur?
Hayır, Cenk anonim şirket.
Hayır, bunu yok mu bir tane sizin avukatınız? Bu paralara bakan kişi neydi?
Avukat.
Avukat ha, şeyi sayıyor, paraları sayıyor falan şirketler.
Paralara bakan. Fakir yani paralara bakıyor ancak.
<laughs> Hayır değil. Onun başka bir adı var. Ya ona falan sorsanız da bu şey onun ne?
Zavallı olabilir. <laughs>
Ha?
Fakirden ilerliyorum. <laughs>
Yani ya onun adı ne? Avukat var, doktor var. Şeyi de var.
Muhasebeci olabilir mi?
Ha, muhasebeci.
Ha, tamam, şimdi oldu.
Ona falan sorsanıza.
Neyi soralım?
Bu ne anonim şirket diye bir şey olur mu?
Yok, bunu biz zaten direkt uzmanları hazırlıyor. Yani soruları biz hazırlamıyoruz. Bir uzman heyetimiz var.
Hı.
O hazırlıyor. Dolayısıyla şirketlerin sonundaki o AŞ anonim şirket ifadesinin kısaltılmışıdır. Aile şirketi değildir.
Ne ödüğü belirsiz şirket yani N N Ü I D I I N I şey niş.
<laughs> Niş AŞ.
Evet.
O halde Cenk'ciğim sana başarılar diliyorum. Madeni paralarımız da bizde kaldı. Kim bilir içerisinde ne servetler vardı.
Zaten çok şıkır şıkır. Ben normalde onları biriktiririm. Mesela 5 lira olduğu zaman bizim bakkala götürüyorum. Onu kağıt para haline getirtiyorum.
<laughs> 5 lira olunca mı yapıyorsun bunu?
Hı hı.
<laughs> Vallahi tebrik ediyorum. Zaten bakkal herhalde seni artık tanıyordur. Biliyordur yani.
Çünkü paraların kağıt olarak bozuk para halinde olması çok daha rahat kullanıma sebebiyet veriyor.
Cenk'ciğim yarışmamız sona erdi.
Hı.
İstersen sohbetimizi daha sonra bir sonraki yarışmamıza eğer tekrar katılma fırsatı bulursan o zaman şey yapalım. Çünkü yarışmamıza katılmak isteyen çok insan var. Biz onların arasından sen şansına hep sana çıkıyor seçim.
Hı.
Eğer bir dahaki sefere de şansın bu kadar kuvvetli olursa görüşürüz, olmaz mı? Annene babana da çok sevgi saygılarımızı iletiyoruz. Rap'te de sana Tipikay olarak başarılar diliyoruz.
Rap dede.
<laughs> Evet, Rap'te de güzel isim aslında. Sevgili izleyiciler, Rap'te de Cenk'le yarışmamız sona erdi.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.